AKP 21. yılını coşkusuz bir şekilde kutladı. Kalabalıklar giderek seyreliyor. Türkiye'nin ve insan hayatının tahribatı açısından baktığımızda keşke hiç yaşanmamış olsaydı dediğimiz yıllar bunlar. Bunu herkes her geçen gün biraz daha fazla görüyor, biraz daha fazla hissediyor, daha fazla sırtında taşıyor. Erdoğan ve AKP'nin Türkiye'ye en büyük faydası bir daha böyle bir partinin asla ülkeyi yönetemeyecek olması. Din ve ahlak diyerek geldiler, ahlaksızlık, çürüme ve yozlaşmanın dibini sıyırarak gidiyorlar. AKP'nin kalesi Konya'da 5. İslami Dayanışma Oyunları kapsamında iz bırakan Ezgiler konseri düzenlendi. Ezgiler iz bıraktı mı bilmiyoruz ama sahneye fırlayan bir genç Türkiye'nin her şehrinde, her kesiminde iktidara yönelik büyük bir tepki olduğunu gösterdi. Gençlik ve Spor Bakanı Mehmet Muharrem Kasapoğlu sahnede sanatçılarla şarkı söylemişti. Konser devam ederkense bir genç sahneye koştu, mikrofonu kaptı ve Konyalılara AKP'ye oy vermemeleri yönünde çağrı yaptı. Konya uyan artık, AK Parti'ye oy verme. Önce darp edildiği iddia edilen genç polis ekipleri tarafından gözaltına alındı ancak daha sonra serbest bırakıldı. Her türlü baskı, şiddet ortamı ve tehdite karşı bu tepkiler artarak sürecek gibi görünüyor. Kaçınılmaz olan bu. Bunun öncelikli iki odağı ve nedeni var. Ekonomik kriz giderek hiç olmadığı kadar yoksullaşan kitleler ortaya çıkarıyor. Sefalet, kaymak tabaka dışındaki tüm katmanları içine alacak kadar büyüyor. Emeklinin açlıkla terbiye edildiği, işçinin daha da köleleştirildiği, soruları çalınan gençlerin umudunun tüketildiği bu ortamda saraya bağlanan kaymak tabaka din pazarlayıp servet kazanıyor. Üstelik bu servet tamamen usulsüz yollar ve illegal yöntemlerle elde edilip arka tarafta yoz biçimde har vurup harman savruluyor. Sahibinden kelepir din, halka sabır, saray efradına ise cuma sonrası binilen Mercedes ya da Audi ile gidilen görgüsüzler sofrası olarak geri dönüyor. O sofrada az pişmiş kanlı biftek altın varakla servis ediliyor. Sahibinden çok kullanılmış milliyetçilik, yurttaşa şahlanış terellisi bunlara iktidar bahanesi oluyor.
Hikayemiz her geçen gün Versay Sarayı'nı bile aratmayacak, hatta ötesine geçecek çelişkiler üzerinden ilerliyor. Bu hikayede tedaviye muhtaç çocuklar var. Bu hikayede çocuklarına doysun diye gece yatarken su içiren, ısınsın diye saç kurutma makinesini çalıştırıp arka odada kendini asan anneler var. Bu hikaye benzersiz. Bu hikayede sarayın önüne yatıp yol açan, her türlü kirli işe bulaşıp dosyası kapatılan, her ihaleden pay alan deyusu ekberler var. Kamunun mallarının önce peşkeş çekildiği, sonra aynı kamu kaynaklarının fahiş fiyatla geri alındığı özel kalem müdürleri var. Hikayemiz bambaşka. Halkı yerli milli yalanları ve din tacirliğiyle uyutup kendi çocuklarını Amerika'da okutan danışmanlar, İngiltere'de kapış kapış arazi toplayan bakar eskileri var. Bu bizim zavallı hikayemiz. Onlarınki aile içi suç ortaklığı. Hepsi birbirine bağlı, hepsi birbirinden torpilli. Her son bir varmış bir yokmuş diye bağlanır. Bir gün bir çocuk çıkar, kral çıplak diye bağırır. Bir gün bir genç tüm korku iklimine rağmen uyan artık AK Parti'ye oy verme diye haykırır. Bu hikayeyi tüm arsızlıklarınız, hırsızlıklarınız, suçlarınız ile hiç unutmadan saklayacağız. Bir daha aynısı olmasın, yaşanmasın diye. Önce hesap, sonra kapanış.